Top sol kanatta şimdi Enes. Enes Ocak. Pası yerden Ramazan'a. Ramazan son çizgiye indi. Ramazan ayakta kaldı. Top Ramazan'da, dar açıdan vuruşu, top yanağlarda. Out. İçeri. Orta geldi kale sahasına. Kafa çizgi üzerinde savunma. Kale vuruşunu kullandı. Emirhan iyi kontrol. Pası Kadir. Uzak mesafe vuruşu üstten dışarıya. Son bir. Ziya. Kavisli bir orta kale sahasına. Vuruş çizgi üzerinde. Savunma uzaklaştırdı topu. Türker işaret verildi. Türker'den orta. Sert bir orta, kaleci boşa çıktı ve gol! İlginç bir gol. bir sıfır öne geçiyor Gülsuyu. Savunmada çok büyük bir hata. Golü kutluyor Gülsuyu taraftarıyla birlikte. Top kaybı geldi bu arada, kaleci Hakan. Abdülkadir sağ kanatta, Abdülkadir çevirdi. Ramazan kafa ayağından dışarıya. İşaret verildi. Ersel. Ersel'in vuruşu, kaleci harika kurtardı Hakan. Yiğitcan. Eren baktı içeri. Eren pası sağ kanada. Orta Abdülkadir'den kale sahasında Enes bomboş kale önünde üstten dışarıya. Eren bıraktı Mert. Soldaki boşluğu iyi gördü Efe'ye. Efe. Efe ortası. Savunma yükseltti topu. Hava topu mücadelesi Efe tekrar bir orta daha boşta kaldı. Abdülkadir'in vuruşu yukarıdan dışarıya. Taç. Enes son çizgide, Enes çevirdi topu. Ceza sahasında Türker'in vuruşu dışarıya. Ceza sahasında uzun bir top, ters bir vuruş, kaleci Hakan, dönen top, savunma topu kornere gönderiyor. Orta geldi kale sahasına. Yağız vurdu kafaya, atak devam ediyor. Mevlüt yerde, Mert ceza sahasında pası. Eren'in vuruşu harika kurtarış yine Hakan'dan. Kalan dakikalarda Mehmet'i izleyeceğiz. Son on üç dakika.
Normal sürede Ramazan sol kanatta ceza sahasına girdi. Ramazan kaleye, Hakan direkt dibinde kurtarıyor. Yağız'dan orta, penaltı noktasında Eren vurdu kafayı, yandan dışarıya out. Orta geldi. Ceza sahası önünde savunma uzaklaştırdı topu. Ensar indirdi göğsüyle. Ensar yerde. Mert'e çarpıştı orada, tehlikeli bir atak. Eren vuruşu yerden direkt dibinden dışarıya. Talha'dan kaleci Mehmet ve son düdük geldi. üç puan Gülsuyu Spor'un.